Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Ahmet çek Ahmet. Ahmet çek beni.
Ahmet çek beni.
Bu kim? Girdim V C'nin içindeyim.
Ahmet çek beni.
V C içindeyim direkt.
Kim beni çekebilecek?
Lanquest kim? Lanquest kim? İsimleri söyleyin.
Gel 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 Demek gel.
Düşman düşman.
Demek gel.
Düşman düşman düşman. Kime tep atayım?
Ya öldüm abi, setim gitti ya.
Yar bana bana
Ne aptal çocuksun ya.
Apo ne Apo?
atamazsın bana.
Jakin Cembel.
Kim kim tepe atayım?
Mert çek, Mert çek.
Zone.
Ahmet setlerimi alabildin mi?
Mert Nikin ne?
V C'deyim bir dakika. Kesiyorum.
Mert Nikin ne?
Ençedi. Ençedi yardım. Z Mert geldi.
Ahmet yalnız lan orada. Öldü amına.
Ahmet de öldü amına koyayım. Götüm gibi hepiniz karı gibi geç.
Z Mert burada bir dakika. Küfür etmeyin, videodayım. Ya abi Sivitri'yi kes şunu.
Gerizekalı Brev acele öldü.
Sütlü bira tepe ya. Yiğit boşaltmış. Sütlü bira tepe at.
Kime?
Sütlü bira.
İki sıra alıp geliyorum. Bana özelden M S G'den nokta yazdı.
Ya Yiğit
Oha. Yüzüm yüz seksen.
Cembel. Cembel sana kılıç.
Hangi dünya?
Cembel
Avrasya mı Ahmet?
Burası.
kılıç ver.
Avrasya bir dakika.
Evet Avrasya.
Cembel.
Z Mert'i kesiyorlar.
Kan çektim Apo. Tamam Cembel. Cembel, Cembel
Avrasya.
adamı ayağı tutturmuyorlar.
gel Gel.
Adamla düz kapışıyorlar. Aptallar.
Bizimkiler. W W mi yazdın? Ne yazdın?
Gel.
Bir çek.
Şunu ki Ahmet Ahmet altına kır. Öldü, öldü.
Ee, şeyim yok. İtem yok.
Kabul etme amını.
Ölüyorum sus sus ölüyorum sus.
Chest taşıyacaktım.
Yardım edin.
Öldü, öldü. Hadi Yiğit vursana şu adama.
Lan. Oğlum ençli almadım chest'ten.
Yanında.
Zehmet bizden miydi?
Bizden size yardım edin ya. Aynı adayız. Mert vurma artık.
Adamın altına kırıyor adam arkadaşına atın ya. Arkadaşının altına kırıyorum Olcan ne yapalım? Al. Zayıf kaç T P'mi çek.
Kaçtım kaçtım.
Abi Sivitri hala bana vuruyor. Çıldırıyorum.
Gençler kaçın, ben de geliyorum. Kaçın, hızlı kaçın.
Tutun birini, tutun birini. Çıkartmayın sonuncusunu. Ben kapı önü tutuyorum.
Tutun kapının önüne.
Kapı önü ağladım, kapı önü ağladım, yardım.
Çok iyi.
O pro pro.
Kapı önü ağladım full.
O kalma o, o kalmamışım. Kaskı patladı.
Yiğit Olcan arkandaki çıktı.
Kaç, yakala yakala.
Madene düştü.
Diğer sete.
Evet.
Ahmet arkandaki diğer sete gel. Ahmet arkandaki diğer sete gel.
Bir dakika.
Ahmet ayağı tutur altına kırayım ben.
A A'dayım.
Tamam vursun sen izin ver arkasından kalacağım.
Ahmet geldim sana.
Kapıyı tut, kapıyı tut. Kapıyı tut.
Hız gücüm bitti.
Adam geldi Olcan.
Ah oturtturdum. Ben neyim?
Hız gücü bitti içtim.
Kask yok adamı, çabuk gelin.
Herkes.
Kestik. Kestik. Vur vur vur. Kritik at, kritik at, kritik at, kritik at, kritik at.
Helal oğlum. Çok iyisiniz takım.
O, aa bana vurdu adam, beni adam kesiyor.
Ahmet yanına vur. Yiğit yanındakine vur.
Adamı tuttum.
Tuttum, elle tuttum.
Tuttum, adamı tutuyoruz. A açtırma açtırma, adamı tutuyoruz.
Zayıf çek, zayıf çek, zayıf çek.
Sakın bana.
Oğlum setli kalmadı lan adamlarda. Bu ne? Ben böyle boş ver setim
Aa adam buraya kaçtı. Adam burada, adam burada, ismini görüyorum.
Zehmet bir tane ok atsana artık.
Bir de bir yemek var saat bak.
İçindeyim, içindeyim, kritik atıyorum. Kritik atıyorum. Kritik atıyorum.
Tamam Ahmet. Ahmet oradaysa.
Setim patlıyor. Kestim.
A koydum kafana.
Kestim. Kestim. Helal.
Helal.
Tam.
Go iki ve iki. İçiyorlar, içtiler mi? Ben içtim artık abi, geliyor.
Bu içiyorlar. İçiyorlar. Ben içtim. Tamam.
Bekliyorum, hadi için abi, için için için, korkma iç.
Go. Go go içtiler. Tamam, başladı, A koydu.
Ali bilmem ne bende. Hop zehir attı. Yok şimdi bak tilt.
Kabul et Eren.
Nurullah zehir attı, kabul et. Yok yok gerek yok. Gitti ya, gerek yok Eyüp.
Zehir.
Claim'ine kaçıyorlar.
Setizim.
Claim'ine kaçıyorlar Nurullah.
A claimleri varmış. Aynen, biz de geldik abi. Oğlum o kadar şey filan dedi, bu muydu? Foto filan çekildik. Ahmet geri çık.
Dur.
Eren bizi atma lan yalnız.
Buralarda bir yerde gelecek. Sen o uzaktan tut bak, şuradan tut Nurullah, şuradan tut. Bak ok attığım yerden tut. Kapatma kapatma kapatma. Adam ağa girsin. Ok buz at kenardan. Anladın mı taktiği?
Kapatalım şöyle, direkt buraya gelirse tak.
Geldi. Ok buz at. Vur ok okla.
Aha.
Bak o bak Nurullah ne yapacaksın biliyor musun? Anladın mı?
Ha, anladım anladım anladım. Şimdi buraların yerlerini kazalım az.
Gerek yok gerek yok. İtiz atlayan elle vurmaya geliyor. Tamamdır.
Kestik.
Bir daha yapacak Nurullah, sen onu o hava gelir geldi gibi okla.
Tamam, bakıyorum.
Geldi Nurullah geldi.
Aa geldi. Yetişmedi.
Vur vur vur.
Ay la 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 la.
Nurullah dikkat et düşme. Enç yedim. Aynı aynı şeyin içine giriyorum. İçine girdim Ali Özcer'in. Çıkı burada yoksa bir şey yapamayacağız. İçine giriyorum. iki ve iki değil değil mi şu anda?
Aa.
Kaskı patladı birinin. Çıkın.
Tamam, ben de bunu kesiyorum.
Çıkartmıyorum.
Ke Helal.
Çıkıyor. Seti patladı. Öldürdük. Öldü. Okluyorum. Altımızı kazıyorlar. Nurla.
Ben kazıyorum.
Tamam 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 çabuk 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 çabuk.
Setleri toparlıyorum.
Ölüyorum ölüyorum. Nurla kaçtı, adam kaçtı.
Setleri toparlıyorum.
Setleri toparlama, adam kaçıyor. Adam kaçıyor Nurla. Hız gücüm bitti. İçiyor.
Ahmet sana bir şey diyeyim mi? Bir riske atıp atlayayım mı içine?
Hayır.
Ahmet attı beni.
Enişlim yok. Enişlim yok. Ne yapayım, enişlim yok. Enişlim yok Nurla, ne yapayım?
Sağ gelme gelme gelme.
İçine giriyor. Yiyebildin mi?
Tamam, çok sal- salaklık yaptı. Kır buraya hadi. Hadi kır buraya. Hadi kır buraya. Hadi kır buraya.
Ben gittim Nur'la. Ben gittim Nur'la. Ben gidiyorum.
Ahmet çıkıyordum ha, gördün mü? Dur dur.
Ok buz atıyorum. Öldü.
Kestim Ahmet. Bunu da kestim. Ahmet al burayı, al burayı.
Tutuyorum. Tutuyorum.
Ahmet gel gel gel.
Tutuyorum. Tutuyorum. Öldürdüm gene.
Çektim, lobi çektim. Ama itemleri hala yarısı orada kaldı.
Çekti mi? Geliyorum.
Rap koy.
Abi suya girmeyeyim ya.
Öldüm.
Ölmezsin, geldik. Türk polisi gibi
Helal çok iyi.
Ulan ulan köşedekini at.
yetiştik. E, Titanyum seti kovalıyorum, yardım edin.
Tamam siz, siz onu kovalayın.
Yardım edin bana. Bana yardım.
Geldim.
O, keseriz bunu.
Tamam siz, siz oraya gidin, ben buraya gidiyorum.
Abi, abi yardım.
Koydum önüne. Yedi enişli. Ahmet daha düştü Ahmet.
Adamlar üç kişi oldu. Hayır.
Ahmet be. O enişli yedi.
Yemek yemem lazım, yemek yemem lazım. Dur.
Olcan'a yardım etsin birisi. Olcan'a git bir ev.
Bekleyin.
Al dışı, al dışı, al dışı, tek alayım. Al dışı.
Sal sal zayıflık falan atıyorum.
At, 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 aşağısı beton gibi.
Yavaşlıkla attım, Olcan'a döndüm ben. Ben Olcan'a geldim.
Tamam bir ev.
Ahmet yardım, Ahmet salak, bunun aşağısı neyse. Aşağıya in sen, bırak bu adamı burada. Burada bırak, aşağı atla.
Atlıyorum. Bekle. İçi...
Kestim. Kestim birini kestim.
Bir ev aşağı giremiyorum. Bir ev yardım edin, yardım edin.
Olcan süpür. Olcan süpür geliyorum.
Aha.
Ahmet G P Pam sende mi?
Yardım edin, yardım edin.
Aynen ben de ben.
Tamam tekle bu Ahmet, yanıma atla. Ahmet bir yerden yanıma atla.
Geliyorum.
Öldüm. Ahmet öldüm.
Ama yanlış peşine atladım.
Vuruyorum, vuruyorum.
Canberk, Canberk kaç.
Çık.
Yardım edin. Yardım edin. Çıktım.
Ne? Ya nasıl çıktı adam nereye?
Kırdı, kırdı. Durun. Gene ada.
Tut, tut o adamı. Tut tut, A'ya tut, tut.
Yardım.
A'ya tut.
Yavaş zehri artı zayıflığı var o adam kesersiniz yani.
Kaçtı.
Çok iyisiniz.
Bu adam kaçması imkansız.
Ben oturdum.
Bak bunun kaçması imkansız.
Tamam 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 tamam.
Bak öldü. Kritik at, kritik.
A D P.
Ölmüyor.
Ben bir güç için bekle abi. Güç için böyle atayım.
Direnci var bunun.
Öl. Hayda.
Hadi zenciye orta.
<gasps> Çıldırıyorum.
dokuz. Görüyor musun?
Süpürün.
Süpür süpür.
Oo.
Çok iyi oynadım. Vallahi ilk kez açık alanda bu kadar iyi oynadım.
Kardeşim kim var burada? Sen ne sandın?
İçmedi.
Essalana. İçmedi. İçti. İçti. Kombi ikisini de içti.
Eyüp ne oldu lan?
Dueldeyim.
Düello kanka.
Adam kanser oynuyor. Ne yapayım ben yani Alp?
Ne diyeceğim ya? Ahmet sende şey oluyor mu kanka?
Ahmet hızlı güçlü önde bak gene öleceksin bak.
Ee, bazen böyle ağa girdiğinde ayağa ananı sikeyim. Ağa girdiğinde kafam böyle dönüyor.
Yeni içtim, yeni yeni içtim.
Ha, tamam sus. Ama şimdi bak sana söylüyorum. Sakin oynuyorsun. Ben bu adam öldüm diye strese girmiyorsun. Köşelerden çıkmaya oynuyorsun. Blok bakar dikkat et.
Ahmet bak sana bir şey diyeyim ki adam akıllı tarafsızca bir şey diyeyim.
<laughs>
Bu adamı kesemezsen direkt titanyum pvp bırak bak. Cidden çok kötü bir oyuncu bu. Titanyum'un en kötü oyuncusu.
Hiçbir, hiç kim, hiçbir zaman kimseyi yargılama Alp. Bak bu lafım her zaman arkasında.
Yok abi bu doğru bir şey ama bak. Görüyor musun bak dokunamıyor. Titanyum'un en kötü oyuncusu.
Sağlık olsun kanka, öyle deme lan. Belki adam hani başka bir şey diye oynuyordur.
Ahmet işte geliyor sana. O buz koyduğu yere de sana doğru geliyor. Sen nereye gidiyorsun amına koyayım? Ben seni göremedim.
Ben adamı göremiyorum hala. Adamı kaybettim.
Adam, aha gördün ha. Orada dur, orada dur. Önünde, tam önünde, tam önünde. Seni arıyor.
Ahmet adam mal mı? Ah- Ahmet bu mal.
Seni görmedi. Seni görmedi çabuk.
As.
Allah çabuk aşağı atladı. Yeri şimdi gördü.
Göremedi hala. Şimdi gördü ama.
Başla Ahmet. Uf, afiyet olsun. Hız güçlü öndesin inşallah.
O Ahmet orospu çocuğu oldu.
Donuyor. Ben mi donuyorum, adam mı donuyor?
Adam da onluyor adam.
Adam adam.
Aa!
Bir buçuk dakika.
Kendini attı, kendini attı, kendini attı.
Donuyorum. Korkuyorum oğlum, bu adam bana donduğu için nasıl vuruyor?
Don, dolayı vurdum.
Ha bu şey overcoder galiba.
Biraz daha.
Bilerek yapıyor bu.
Ahmet çıkma oyna A'dan. A'dan çıkma oyna. Kestim.
Öldü.
Ah.
Baysal.
Allah'ım şu laktan ölüyordum.
Öldür orospu evladı.
Aa.